İşte e, devamlı yalan söylerseniz, devamlı hiçbir hata yapılmıyormuş gibi kendinizi anlatacak olursanız, propagandanız, propagandanız T R T eliyle, efendime söyleyeyim Cumhurbaşkanlığı iletişim eliyle her şey çok güzelmiş gibi anlatılacak olursa maalesef önce kendinizi, kendilerini kandırmıyorlar zaten. Kendileri durumun kötü olduğunu biliyorlar. Sadece bunlara inanan hala daha bir topluluk var, bir kesim var. O kesimi e, sıkı tutabilmek için bunu yapıyorlar. Bakın yüzde on yedilik A K P'nin kaybı varmış ya şu anda. İlk yirmi yıl öncesine göre yüzde on yedilik bir kayıptan bahsediyoruz. Seçmen kaybından bahsediyoruz. Metropol yaptı bu araştırmayı. Sizinle de paylaşayım dedim. yüzde iki virgül üçü e, C H P'ye gitmiş. Yüzde on bir kararsızmış şu anda. Kalanı da işte M H P, İYİ Parti, dem ve diğerleri. En büyük parçayı da herhalde e, yani diğerlerin içerisindeki Y R P alıyordu. Ama yüzde on bir şu anda kararsız ve nereye gideceğini bilmiyor. En çok yine oyu yüzde iki virgül üçte C H P almış. Yüzde on yedi kaybetmiş A K P. Yani yüzde on yedilik bir seçmen kitlesi bay bay demiş Erdoğan'ın A K P'sini. Çünkü sen yapamıyorsun. Evet, gidişat da o zaten. Yapılan son ankette yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir buçuk iki puanlık bir e, farkı var veya üstünlüğü var. Yani bir değişim olması gerekiyor ya. Bu kadar da yani bu kör gözüm yapılmaz ki, kötü gidiyoruz. Bu kötü gidişatı bir şekilde sen durdurabilirsin. Ben durduramam bunu. Senin alacağın seçim kararı durdurabilir. Sadece pazartesi değil bütün günlerimiz karardı demiş Nermin Hanım. Ee, gerçekten e, saat e, aynı e, haklısınız. Yani, ya bakıyorum şöyle bir yani aşağı yukarı on altı gün dışarıda, on üç gün dışarıda kaldım ben. Yani şöyle yurt dışından Türkiye'deki yazılanlar, çizilenlere baktım. Çünkü o birlikte gittiğimiz grupla da çok fazla siyaset konuşmadık. Hep böyle yani genel şeylerden konuştuk kendi aramızda. Yani insanın kafası rahatlıyor. Ülkeye geldim, ülkeye geldiğim andan itibaren oradan yürüyorum, yandaki para yetmiyor. Buradan yürüyorum, kulağıma işte çocuğu nasıl okutacağız? Oradan yürüyorum, patatesi kilosu şu kadar olmuş. Yani bir anda sorunlar yumağı içerisinde kalıyorsunuz. O kararsızları ben anlayamıyorum demiş ya da korkudan söyleyemiyorlar Fadime Hanım. Ben de anlayamıyorum. Ama Victor Hugo'nun dediği gibi o zaman da e, iktidarda olanlar zulmetmeye devam ediyorlar. Zulmetmek kötü bir şey yani. İnsana zulmetmek. Gerçekten yani vicdansız insan yapabilir bunu yani. Nasıl zulmedebilirsin? Ya yani gerçekten Allah'tan bu kadar korkuyorsan, e, ne bileyim inanç olarak çok koyu bir inanca sahipsen, koyu bir inanca sahipsen, e, neyin iyi neyin kötü olduğunu e, yani herkesten çok daha iyi belki bildiğini düşünüyorken neden böyle insanlara zalimce davranırsın? Neden hala da gerçeklerin farkına varmazsın ve bolca, benim görüşüm o, yalan söylersin? Yalan söylediğimiz müddetçe zaten bize bir şey adam olamıyoruz. Hani Fatih Altaylı'nın vardı ya, ne zaman adam olunur diye. <laughs> Aynen öyle. Ne zaman dürüst konuşmaya başlarlarsa o zaman. Gelelim e, şu e, Instagram olayına. Instagram'da bugün bildiğim kadarıyla saat on üçte Instagram'da bir görüşme olacak.
Instagram'da bir görüşme olacak. Bu ne Ahmetciğim? BIST yüz tarihinde en büyük e, düşüşler. Ha, Ahmet de bu düşüşleri vermiş. E, bugün de işte beş Ağustos'taki bak iki bin yirmi yedide yüzde onluk bir düşüş. E, iki bin on beşte yüzde sekizlik bir düşüş. E, ve bugün beş Ağustos iki bin yirmi dört altı virgül yetmiş iki, daha pazartesi. Bak Avrupa ne olacak? Amerika ne olacak? Bunun yarını var. Çarşambası var. Bölgede gelişecek olaylar var. Amerika diyor ki bugün yarın belki İran saldırabilir İsrail'e. Yani o zaman ne yapacağız? Var mı sizin bir B planı? Yoktu ki bunlarda B planı. Bunlarda plan yok zaten. B planı nasıl olacak? Yani şu andaki planı uygulayamıyorlar. B, C planları ne olacak ki bu? Yani sorsan hazırlıklıyız. Sorsan Erdoğan'a İsrail'e bile gireceğiz yani. Öyle dedi ya, İsrail'e e, girebiliriz diye. Yani İsrail'e girebiliriz. Çok da güzel e, sosyal medyada vardı. İsrail'e girmedik bari Instagram'a girelim diye. İşte böyle de T'yi alıyoruz yönetenleri maalesef. Kuzenime para gönderdim evlendi diye iki ekmek arası alır inşallah demiş. Orhan Aslan göndermiş ya. Eskiden altın filan alınabilirdi. Altın da alınamıyor. Maalesef altın da alınamıyor artık. O çeyrek altını almak bile büyük bir mesele. E, gram altın iki bin beş yüz doksan dokuz lira. iki bin altı yüz lira oldu gram altın. Gram iki bin altı yüz lira oldu. Yani sadece gram alınabilir. Yani çeyreği almak filan öyle büyük mesele.